İkisi uyum sağladı. <laughs> Ensar, burada bir tane sünger topumuz var. Kontrol eder misin? Bu arada ellerim biraz yağlı. Normal bir sünger değil mi? Ama yapacağım oyun normal değil. Bak şimdi şöyle zıplıyor. Ben ilk şovdayken bunu Acun'a yapmıştım. Acun çok şaşırmıştı. Bakalım ne olacak. İki tane oldu. Şöyle yaptık. Yine kontrol edebilirsin Ensar. Birini ben alayım. Hangisini almamı istersin? Bunu mu alayım, bunu mu alayım? Birini kamera görsün. Hangi, yok. Onu yapmayacağım. Fark ettim. Bunu mu alayım?
Evet.
Bunu ben alıyorum. Kamera çekimde zaten alacağım. Sen de bunu al Ensar. Benim gibi sıkar mısın? Biri bende, biri sende. Doğru mu? Bende kaç tane var?
Bir tane.
Bir tane var. Sende de heyecan yaptım biraz.
Bende de bir tane.
Doğru mu?
Evet.
Hayat heyecanı zaten. <laughs> Kıpırdama oldu mu? Oluyor mu şu anda? Sen yapma istersen. Sadece sıkmanı istiyorum. Oldu mu kıpırdama? Oynama, şişme. Herhangi bir şey hissediyor musun?
Aa. Ensar nasıl oldu?
Elini de açmadın. Değil mi?
Aa.
Biraz enteresan.
Çok.
Evet. Aa, kamera kayıttayken o zaman var mı bir demir paranız, bozuk para var mı acaba sizde? Ben de her zaman olurdu da bugün yok. Şimdi sihirbaz dedin, yakın mesafeden de sihirbazlık yapar. Gerçek sihirbazlık bunlar insan. Parayı görüyor musun? Parayı alıyoruz, alıyoruz. Parayı buraya koyuyoruz. Para nerede şu anda? Avucunda. Sihirbazlar hile yapıyor diyorlar. Bak hile bunun neresi? Üfle bakayım insan. Para müsaade eder misin?
Aa. Aa. <laughs>
<laughs> Hay Allah. Bu parayı ben size vereyim de. <laughs> Buyurun.
Bence sizde kalsın, uğur parası olsun.
Teşekkür ederim. Şimdi nasıl? Ver, yok ver. Keşke daha.
Evet, keşke daha önce söyleseydi.
Nasıl? Yok zaten.
Aa.
<laughs> Gerçekten yok. Para buraya mı kaçtı acaba? Buraya kaçtı.
Evet.
Uğur parası olarak saklayacağım şimdi artık.
Evet, bereket olsun.
Cebinize bir kalem var. Size mi ait bu kalem?
Evet.
<laughs> Cebiniz olduğuna göre herhalde. Normal bir kalem değil mi?
Evet.
Herhangi bir şey yok. Sihirbaz dediğin her şeyle on yapar. Kaleme dikkat edin, kamera. Ensar şöyle geçer misin biraz? Bu oyunu senin de görmüşsün. Bu telefon kime ait? Pardon, senin mi? Telefonu ters çeviriyorum. Hayat tesadüflerle dolu be. O da mavi, bu da mavi. Şimdi dikkat edin kameraya şöyle. Kalem küçüldü mü bana mı öyle geliyor?
Küçüldü.
Küçüldü, bayağı küçüldü değil mi Ensar? Şimdi tekrar dikkat edin kaleme. Hatta bir daha bakayım şöyle. Kalem büyüdü galiba değil mi?
Evet.
Büyüdü.
Hmm,
Bir daha bakalım şöyle. Daha da küçüldü. Bakın bakın daha küçüldü. Küçüldü. Minnacık oldu.
Evet.
Bak Ensar, bak bak bak. <laughs>
maşallah.
Kapandı abi.
Abi çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Allah razı olsun.